Efendim merhabalar, ben Mesut Solak. Biz Bir Aileyiz programında karşınızdayız. Şimdi Biz Bir Aileyiz programında beni görünce belki şaşırmış olabilirsiniz. Bildiğiniz gibi programı sevgili meslektaşım Zeynep Tandoğan sundu bu kadar. Gayet de başarılı bir dönem geçirdi. Kendisini buradan almış olalım, selamlarımızı iletelim. Sevgili Zeynep yine kanalımızda başka bir programda devam edecek. Dolayısıyla Biz Bir Aileyiz programında üyelerimizin evlerinde, iş yerlerinde üyelerimizi tanımak ve tanıtmak için yayınladığımız Biz Bir Aileyiz programında bundan sonra FBİAD TV Genel Yayın Yönetmeni olarak aynı zamanda bu programda sunucusu olarak karşınızda olacağım. Evet, bugün yeni bir programdayız. Yeni bir programda Acarkent'teyiz. Böyle hani tam akşam üzerleri, baharın son günleri artık yazı noktalarken biz de açık alanda güzel bir yerde yapalım dedik çekimi. Nerede yapalım dedik? En genç üyelerimizden demeyeyim çünkü bunu deyince hemen düzeltiyor. En genç üyemiz sevgili...
En genç üyelerden biriymişim. Ben de bunu dün öğrendim.
Öyle mi? Bir tane adam geldi.
Varmış.
Varmış. Tamam.
98 doğumlu bir üyemiz varmış.
O zaman tamam. En genç üyelerimizden sevgili Emir Özalpay'ın evindeyiz. Ona konuk olduk. Emir'cim programa hoş geldin.
Hoş bulduk Mesut abicim. Siz de hoş geldiniz evime.
Hoş bulduk. Sağ olasın. Gerçekten böyle hani sessiz sakin böyle bir bahçe içerisinde dedik ki içeride değil de böyle güzel bir şeyde yapalım. Çünkü bugünlerde herhalde birkaç gün sonra, birkaç hafta sonra aramaya başlayacağız. Artık kış kapıda.
Kesinlikle. Kış geliyor artık.
Bu yolda tabii kış yaşanan süreçte nasıl geçecek? İnşallah bu kışı iyi bir şekilde atlatırız. Şimdi biz bir aileyiz de adı gibi, yani biz bir gerçekten Fbiad olarak bir aileyiz ve bu programda biz hem üyelerimiz arasındaki birbirlerini daha yakından tanımayan kişilerin evlerinde, iş yerlerinde, onların biraz özel hayatları, biraz iş hayatları ama daha çok da Fenerbahçe hayatlarını konuştuğumuz bir program.
İnşallah. Hı hı.
Seninle de ne zamandır randevulaşıyorduk. Bizim hem kanalın yoğunluğu hem senin yoğunluğun bugüne denk geldi. Programa tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi konuşacağım çok konu var. Böyle notlarımı aldım ama tabii ki en genç üye veya üyelerden biri fark etmez. Gerçekten Fbiad içerisinde böyle genç jenerasyon bize ayrı bir keyif ve mutluluk veriyor. Burada başkanımızın ve yönetimde bu konuda büyük bir hassasiyet gösteriyor.
Hı hı.
Ben şeyden başlamak istiyorum. Şimdi eğitim hayatından bir başlamak istiyorum.
Tabii.
Gastronomi okuyorsun. Yani böyle yemekle, işte gastronomi, turizm, yani hizmet sektörüyle ilgili bir okuldasın. Biraz oradan başlayalım eğitim hayatına ilgili.
Özyeğin Üniversitesi'nde okuyorum ben. Gastronomi bölümündeyim. Bayağı da bir severek başladığım bir bölüm oldu.
Şartları zor. Hani nasıl diyeyim? Gerçekten kolay olmayan bir bölüm.
Mutfak değil mi?
Mutfak çok ciddi bir disiplin istiyor. <laughs> Hele ki benim gibi disiplinsiz bir insansanız gerçekten şartlar zor oluyor.
Zor diyorsun o iş.
Kolay olmuyor ama
Ama seviyorsun yemek yapmayı çünkü orayı seçtiğine göre.
kesinlikle yemek yapmak benim için bir terapi. Ama ben böyle terapi amaçlı yapmayı daha çok seviyormuşum, onu fark ettim.
Ama içimden geldiği gibi yapacağım. Ya böyle bir sistemle disipline ben zorlamadan keyifle yapacağım diyorsun.
Aynen öyle. Benim şeyim o biraz da. Ben yönetim kısmını daha başarıyla yapıyorum. O yüzden de mutfak kısmından ziyade biraz daha ön taraftayım diyelim.
Bu yemek işi ne zaman başladı? Yani bu merak, ilgi küçük yaşlarda başladı mı?
Aslında şöyle benim ailemdeki herkes, babam dahil çok güzel yemek yapıyor. Annem, anneannem, babaannem, yani ailedeki herkes genlerde bir şey var.
Genlerde var diyorsun bir şey.
Aynı zamanda benim dedemin de bundan bir 40-50 yıl önce kadar çikolata fabrikası varmış. Bir gıdaya bir ilgi alaka
Öyle mi? Bildiğimiz marka bu.
yok, çok bilinen bir marka değil.
Dedi. Ama çikolata imalatı fabrikası varmış.
Evet, yıllarca yapmışlar. Markanın adı ne şeymiş, annemin adını vermişler.
Ha.
Yani bayağı bir gıdaya bir ilgi var aileden gelen.
İlgi var.
Şu an aktif değil.
Peki böyle yemek yapanlar hemen klasik şu soruyu sorarlar. En iyi hangi yemeği yapıyorsun diye. Var mı senin öyle ritüelin var mı kendine göre?
Şu sıralar Özbek pilavını ben çok güzel yapıyorum. Hatta Özbeklerden daha iyi yaptım bile söyleyen dostlarım var.
Öyle mi?
İnşallah bir gün derneği <laughs> misafir edeyim diyeceğim ama.
O zaman evet, yani buradan bizden gördüğünüz gibi sevgili izleyenler Emir'den bir Özbek pilavı sözü almış olduk. Peki hani şey devam ediyor şu anda, eğitim devam ediyor.
Evet. Evet, devam ediyor. Eğitim hayatı devam ediyor. Aynı zamanda işte çocukluğumdan beri de benim hep bir iş hayatına bir merakım vardı. Hep devam ettim. İşte babamın yanında, benim ilkokulum babama çok yakındı. İşte okul biterdi, babam beni aldırırdı okuldan ve ben babamın yanına iş yerine giderdim. O iş yerinin içinde büyüdüm. Ben aslında iş dünyasının içinde büyüdüm ve o havayı koklayınca tabii bir merakla büyüyorsun, hep severek büyüyoruz.
O havayı kokladım diyorsun. Doğru.
Onun için işte bununla birlikte de geçen 2020 yılından itibaren de yeni yatırımımız olan güzellik merkezi Soulshine Beauty.
Evet, şimdi biraz ona da birazdan geleceğim. Yani şu anda okulun dışında ailenin diğer işlerinde yapıyorsun. Bir güzellik merkezi var. Acarkent'te, burada mı?
O da burada Acarkent'te. Kolezyum Acarlar grubun meşhur diyeyim artık, hani çok bilinen spor salonunun içinde hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Kendimize ait marka bizim.
Kendinize ait. Orada da çalışma genellikle devam ediyorsun.
Orada genel müdürlük yapıyorum.
Peki şeye gidelim. Şimdi aslında Fenerbahçelik nereden geliyor? Böyle çok eskilerden, aileden bir Fenerbahçelik var mı?
Ya şöyle, çok eski demeyeyim, babamdan gelen aslında bir 60 <laughs> senelik bir Fenerbahçelilik hani ailede var.
Evet.
Benim babam gerçekten çok sağlam bir Fenerbahçeli. Hani ben kendimi bildim bileli babam Tribünde, maçlarda ve branş ayırt etmeksizin, yani sırf futbol odaklı değil, her branşa işlerinden fırsat buldukça gidiyordu. Annem tam tersi zıt bir karakter. Futbolla hiçbir, ne futbolla ne sporla herhangi bir alakası olmayan, nasıl diyeyim hani daha böyle kültürel etkinliklerden, sinemalardan, operalardan, güzel yemeklerden hoşlanan bir karakter.
Ama size de şey karışmıyordu herhalde değil mi? Yani babaya, sana, sporla ilgili. Çünkü bazen de kadınlar şey mesafede olurlar ya.
Şöyle, annemin karışmaya fırsatı olmadı diyeyim.
O kadar yoğun gidiyorsun.
Tabii onu anlatacaktım. Şimdi 7-8 ya, ben ilk 4 yaşında maça gittim. Babam onu yani artık herhalde masaya yumruğunu vurup aldı götürdü. Onu bilmiyorum. Şimdi annem çok zıt spora, şeye, Fenerbahçe'ye, birçok şeye. Yani herhangi bir takım tutmuyor. Ama zıt. Şimdi babam beni kendi gibi yetiştirmek istedi. Yani spora meraklı olsun, futbola, Fenerbahçe'ye. İkisi arasında bir yarış başladı.
Öyle mi?
Yani çocukluktan beri fırsat buldukça biri alıyor kültürel etkinliklere götürüyor, biri alıyor <laughs> boşta buldu maça götürüyor. Babam yani annemle hep bir aynen öyle iki tarafı da şey olsun hani iki şeyi de kapsın diye ya da annem futboldan uzaklaşayım, futbol demeyeyim aslında, Fenerbahçe deyince ağız alışkanlığı futbol diyoruz ama biz büyük bir spor kulübüyüz yani hakikaten yoğun bir fikstürümüz var aslında bakarsanız yani babam da işte çok sık yani boş bulduğu her müsabakaya götürmüş beni.
Sen böyle iki arada bir oraya bir oraya tenis topu gibi gidip geliyorsun.
Ben bir spor sever olarak iyi bir hakikaten spor sever olarak yetiştim. Çocukluktan gelme bir şey. Hala daha da işte fırsat buldukça voleybol olsun, basketbol olsun, futbol zaten vazgeçilmez.
Biraz baba mı ağır bastı bu işin sonunda? Öyle olmuş ki bugün Fenerbahçe'desin.
Tabii baba ağır bastı. Çünkü şey ama yani toplumda da erkek çocuklarının futbola, spora ilgisi çok yüksek.
Doğru. İlgisi var. Özellikle Türkiye'de toplumumuzda o bir gerçek.
Şartlar da müsait olduğu zaman tutku ağır basıyor tabii.
Anne artık pes etti mi? Tamam mı dedim artık.
Annem pes etti. Yani zaten artık o bıraktı.
Hatta o kadar pes etti ki dernek etkinliklerine de katılmaya da başladı. Onlar misafir etmeye başladı.
Aynen öyle. <laughs> Dernek etkinliklerine katıldı. İlk ben onu Belgrad'a Final Four'a götürdüm. Bundan 2 sene kadar önce hani güç bela artık ikna ettik, şey yaptık, götürdük falan. Çok keyif aldı. Ama tabii keşke gönül isterdi ki şampiyon olarak bitirelim. Orada ikinci olduk. Ama olsun, bu da büyük bir gurur.
Hı hı.
Hani Avrupa ikinciliğini bile biz o dönem sindirememiştik. Yani şey yapamamıştık. Kolay kolay üzülmüştük. Ama ne mutlu bize ki bu tarz etkinlikleri kaçırmıyoruz. Her fırsatta gidiyoruz ailecek yani kim olursa artık.
Doğru. Peki orada anne hissettin mi şeyler? Yani oraya geldiğinde o heyecanı gördüğünde
Ya annem çok şöyle, şimdi sporla alakası yok dediğim gibi, hani spordan ziyade spor müsabakası daha önce hiç seyretmemiş.
nasıl alakası yok?
Şimdi biz ilk maç Zalgiris maçı. Şimdi ısınma bölümü Zalgiris'li oyuncular Sahaya geliyor. Tabii bizim taraftarlar yuvalamaya başlıyor. Yani bu bir sporun doğasında var. Yani rakibi baskı altına almak için. Tabii ben de yuvalamaya başladım.
Annen şey diyor, niye bağırıyorsun falan.
Aynen öyle. Yazık değil mi garibanlar işte çok az gelmişler.
<laughs>
Anne diyorum bu sporun doğasında var. Yani şey.
Tersi olsa tersi olacaktı yani biz onunla aynen.
Kesinlikle. Aynen öyle. Yani bu dünyanın her yerinde yapılan bir şey ve ayıp değil. Yani böyle komik muhabbetlerimiz oluyor. Annem de her fırsatta bunu sağda solda anlatır. Yani biz bayağı değişik bir aileyiz açıkçası. Spor işin içine girdi mi komik diyaloglar oluyor. <clears throat>
Aslında buna göre çekmek lazım değil mi? Yani orada bir de o çok doğal işten gelmiştir o tepkiler.
Tabii tabii çok komik. Yani gerçekten tabii tabii çok doğal işten.
Gerçekten hani oynayamaz onu kimse.
<laughs> Aynen öyle yani. Yani replik olarak versem ben ne şey yapamaz.
Şimdi sen Fenerbahçe'de peki ilk şeyin hani o babadan sonra geldiğinde kongresi üyesi olman, aktif olarak kulüpte bir şeyler yapmaya başlaman ne zaman başladı?
Hı hı. Aslında şöyle, bu çocuk yaşta herkesin bir hayali vardır. Küçük yaşlarda futbolcu olmak istersiniz. İlerleyen yaşlarda yeteneğe göre hani belki bir spor dalına merak sarılır. Orada Fenerbahçe'de hiçbiri yoksa başkan olmak istersin.
İlla bir yönetimde bir yerde bir şey olacaksın.
İlla bir şeye girmek istersin. Ben de sportif <laughs> anlamda pek bir yetenek olmadığı için hani çocuk yaşta tabii oynuyorduk falan ama seçilemedik edemedik hani şey olmadı.
O çok ayrı bir şey çünkü o çok ayrı, aynen.
O çok başka bir şey gerçekten. Hani hakikaten o disiplin diyoruz ya, bende disiplin yok. O çok zor bir şey. Yani yöneticilik çocukluğumdan beri benim hayalim. Şimdi babam da beni birçok müsabakaya götürdüğü için spor sever olarak yetiştirdi. Ve hani belli bir disiplinde yetiştim aslında spor sever olarak. Bu da beni bir yöneticilik vasıfları yükledi bana. Tabii iş hayatı, işte babamın yanında yetişmem, iş dünyasının içine doğmam da bu yöne biraz beni itti. İnşallah kısmet olursa da benim 30 yaşına geldiğimde, yani şimdilik tabii ki herhangi bir hareket yok, bir adım yok ama yönetime girmek gibi bir niyetim var açıkçası.
Ama o yönde bir yani tuttuğum ve sevdiğim takımın da bir yerlerde bir görev almak, sorumluluk almak gibi bir
Kesinlikle. Taraftarlık dışında da hizmet etmek kesinlikle hedeflerimden birisi.
hizmet etmek. O da ayrı bir şey. Kongre üyesisin bildiğimiz kadarıyla. Orada aktif olarak çalışıyorsun.
Evet, kongre üyesiyim aynı zamanda da.
Peki Fenerbahçe'nin şimdi FBİAD'ı biraz daha sonra konuşacağım. Yani derneğimizi ve çalışmalarını. Çünkü orada da aktif olarak seni birçok etkinlikte görüyoruz. Fenerbahçe'yi biraz hani onu konuşurken <clears throat> bugünkü Fenerbahçe'yi konuşalım. Yani 2020 yılında ligler yeniden başladı ve şu anda işte maçlar da oynanmaya başladı. Sayın Ali Koç'un ikinci döneminde.
Hı hı.
Bugün nasıl bir şey yapıyorsun, görüyorsun takımın durumunu?
Ben şöyle söyleyeyim. Şimdi biz hakikaten çok büyük bir camiayız. Şimdi Sayın Başkan çok eleştiriliyor. Doğrusu yanlışı birçok şeyi oldu tabii ki. Benim de hani negatif düşüncelerim de var, pozitif düşüncelerim de var. Hak verdiğim yanlışları da var. Bunlar ya bizim gibi büyük camialarda yanlış yapmadan zaten olmuyor. Sırf Fenerbahçe için söylemiyorum.
Tabii ki.
Bugün nereye gitseniz, nerenin başına geçseniz veya üst düzey bir yetki alsanız kesinlikle ve şu an Sayın Başkan 30 milyonun bir babası gibi.
Çünkü yönettiğiniz organizasyon çok büyük. Babası gibi.
Yani hakikaten kolay değil. Ben şöyle bir Sayın Başkan'ı 2 senede çok eleştirdiler. Ben bu arada Aziz Başkan'ı da çok severim. Hani gönlümde yeri çok ayrı. Hani yaptıklarına bugüne kadarki minnettarım. Kesinlikle kendisine herhangi bir eleştiri şey şu an için zaten konuşulamaz böyle bir şey.
Kıyas yani konuşulamaz bile. Yani.
Haksızlık olmasın. Şimdi Sayın Aziz Yıldırım ilk seçildiği dönem, yani o da çok büyük, hani çok büyük değil mi de yanlışlar yapmış. Fakat o dönemlerden sonra kulübü nerelere getirdi ve nerede bıraktı ortada. Aynı şekilde Sayın Ali Koç da yanlış yaptıkça doğruya ulaşıyor bir şekilde ve bu şekilde kıyaslamanın ben daha doğru olduğunu düşünüyorum. Yani Aziz Başkan'ın ilk 3 senesiyle Ali Başkan'ın ilk dönemi kıyaslanırsa daha doğru, daha adaletli bir kıyaslama olmuş olur diye düşünüyorum.
Tabii şey de kolay değil. Şimdi Sayın Aziz Başkan gibi yani yıllardır orada başarılı bir yönetim yapmış bir kişiden sonra bu her şeyde de böyledir. Yani siyasette de böyledir, büyük bir şirkette de böyledir.
Kesinlikle.
Yani sizden önce çıta o kadar yüksektedir ki siz oraya geldiğinizde kendi, yani deyim yerindeyse kendi yoğurt yiyişinizle bir organizasyon değişikliği yapıyorsunuz ama orada oturmuş bir takım yapılar var.
Hı hı.
Bunları değiştirmek istiyorsunuz, kendinize göre daha farklı bir yönetim tarzınız var. Bu çok kolay olmaz. Yani bir yılda, iki yılda o yapıyı değiştirmek ve kendi hayalinizdekileri o takıma uygulamak için çok kolay bir şey değil.
Kesinlikle. Yani kesinlikle kolay değil. Ya bunda şöyle olmak gerekiyor. Heyecana kapılmamak gerektiğini düşünüyorum. Ben hani yaşım da genç tabii ki, kendisini hani eleştirmiyorum ama Ali Başkan tabii ki eleştiriyorum diyeyim ama hani heyecana kapılmadan, çünkü kendi zaten aklını ve mantığını ortaya koyduğunda doğruyu yapacaktır. Buna güvenimiz sonsuz ki biz onu seçtik.
Onun için zaman zaman gerek. Peki takımın bu yılki transferleri ve şu anki bugüne kadar oynadığı maçları bir taraftar olarak gözlediğinde nasıl görüyorsun?
Şöyle söyleyeyim, biz bu sene gerçekten çok olumlu yönde değiştik. Bunun ilk ve bana göre en önemlisi 2 sene sonra, yani Philip Cocu'dan sonra bizim ilk defa bir teknik direktörümüz oldu bu sene. Sayın Erol Bulut. Kendisine de yürekten başarılar diliyorum. İnşallah bu yıl şampiyonluğu kazanacak. Çünkü modern futbolun nasıl diyeyim hani Olması gerektiği gibi düşünen bir teknik direktör kendisi. Yani şimdi mesela bir safsata çıktı son birkaç senedir. İsmini vermeyeceğim o hocanın. Fenerbahçe savunma yapmaz yaptırır diye bir mantık, futbol mantığı çıktı. Bu tamamıyla bir safsatadır. Çünkü yani hiçbir büyük kulübün sabit bir oyun anlayışı olamaz. Rakibe göre, oyunculara göre sistemi değiştirmek de
Mutlaka. O anki ortam ve psikolojiye göre bile ki bu arada araya şöyle gireceğim.
kesinlikle yani çünkü
Pandemi döneminden sonra şimdi başta Fenerbahçe olmak üzere bütün takımlar için bu geçerli aslında. O taraftardan yoksun oynamak da başka psikoloji.
tabii kesinlikle artık deplasman diye bir şey yok.
Aynen.
Yani psikolojik bir deplasman var sadece.
Her taraf deplasman. Kesinlikle.
Yani anonstan taraftar sesleri geliyor falan bir yere kadar. O robot yani bir yapay zeka nereye kadar taraftar etkisi verebilir?
Bir yere kadar. Robot. Aynen. <laughs>
Yani şunu söylüyorum ve doğru bir sistemle yönetildikten sonra Fenerbahçe bu sene ben ipi göğüsleyeceğini düşünüyorum. Kadromuz çok iyi. Hakikaten bizi şampiyon yapacak birçok oyuncumuz, yani şu an kafadan sayabiliriz. En az 6-7 tane oyuncu sayabiliriz. İnşallah takımda oturduktan sonra şu an bir zamana da ihtiyacı var Erol Hoca'nın. Hani tabii ki biz Fenerbahçe'yiz, şampiyonluğa ihtiyacımız var.
Hı hı.
Yıllardır olamıyoruz. Bundan dolayı bir sabırsızlığımız var ama pandemi dolayısıyla hazırlık süreci çok kısa sürdü.
Çok kısa sürdü. Çok farklı sürdü eski alışılmış düzen düzeninde.
Aynen öyle. Takımda yeni oyuncu sayısı çok fazla ve sadece yeni oyuncu değil, katkı vermesini beklediğimiz oyuncuların hepsi yeni. Daha kimse, çoğunluğu sahadakinin birbirini tanımıyor. Yedekte çok fazla yeni oyuncu var. Yani ileride ilk 11'de olmasını beklediğimiz oyuncular var. Bunların katkı vermesi elbette ki zaman alacak. Birbirlerine uyum sağlamaları ne bileyim hani gerçekten kolay bir şey değil. Erol Hoca'ya da sabır gösterilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü sağda solda duyuyorum daha ilk haftalardan hoca yerden yere vurulmaya çalışılıyor. Bir şekilde hani tabii ki yılların getirdiği bir sabırsızlık var. Şampiyon olmak istiyoruz, başarılı olmak istiyoruz ama sabır olmadan hiçbir şey olmuyor. Yani biz büyük bir camiayız. Sabredersek daha ileride gerçekten gülerek hatırlayacağız o eleştirilerimizi, o sabırsızlığın ve üzgünlüğün verdiği hani heyecan mı diyeyim böyle, onları gülerek hatırlayacağız ve gururla hatırlayacağız.
Heyecanı. Bir de futbolda başta ülkemizde de şimdi mesela bu sene işte Bursaspor'la başlayan, Trabzon saymazsak Anadolu Kulübü olarak Bursaspor'la başlayan, işte bu sene Başakşehir'in yani sıralamaya baktığınızda artık şey farklı boyuta da geldi.
Hı hı.
Ha, bu belki de daha da güzel bir ortam olsun. Artık 3 büyükler, 4 büyükler değil, Anadolu'dan gelen takımlar da çok ciddi liderlik için sizi zorlayabiliyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla artık futbolda bu şey de değişiyor. Yani değişti de, denge de değişti. Yani artık ben sadece Fenerbahçeliyim veya ben sadece Şu takımım deyip şampiyonluk garanti değil, ilk üç garanti değil.
Kesinlikle.
Dolayısıyla şimdi bu yeni düzene de bir uyum sağlamak gerekiyor. Yani artık şey kalmadı.
Kesinlikle. Çünkü futbol artık bir endüstri haline geldi ve hakikaten profesyonel bir şekilde yönetilmesi gerekiyor.
Ne geldi?
Sırf futbol için değil, spor.
Spor.
Yani iyi bir yönetici getirip bu sadece teknik direktör için değil, teknik direktörün üstünde yani bu konulara vakıf olan, profesyonelleşmiş, artık tecrübelenmiş isimleri getirip ve nasıl diyeyim, bu işten anlamayan insanların yorumlarına kulak asmayıp tamamıyla bilimsel ve mantıkla, yani mantık çerçevesinde iş bilenlerin yönetmesi gerektiği bir endüstri haline geldi futbol.
Bilimsel. İşi bilenleri.
Anadolu takımlarının büyümesinin sebebi de bu. Şimdi tabii hem endüstri haline geldi hem de ticari de bir ciddi bir getiri sağlıyor futbol.
Getiririz.
Yani Anadolu takımları tabii bizden daha rahat yatırım yapabiliyor. Bizden daha sabırlılar. Yani çünkü mesela geçmiş dönemlerde eski hocamız Aykut Kocaman Konyaspor'da çok büyük başarılara imza attı. 2 sene üst üste bir Anadolu takımının Avrupa'yı zorlaması zaten hani büyük bir başarı.
Kesinlikle.
Düşük bütçelerle bunları yaptılar ve büyük getiri sağladılar. Aynı şekilde Fenerbahçe'nin de Galatasaray'ın da Beşiktaş'ın da, yani yalnızca kendi camiamız için söylemiyorum. Tüm spor kulüplerinin artık taraftarların da buna dahil bir profesyonel bir bakış açısına dönmeleri gerekiyor.
Aynen.
Çünkü kulüplerin ekonomisi malum. Zor transfer yapıyoruz, zor para harcıyoruz. Para yok daha doğrusu, hani harcayacak para yok.
Artık bu bol keseden harcamak kalmadı.
Bol keseden harcama yapamayız. Yani biraz zihniyet olarak, transfer olarak minimalleşmekte fayda var. Yani nasıl büyük şirketler kar getirisine bakıyorsa bizim de futbolda artık şampiyonluğun yanı sıra oyunculardan da kar elde etmemiz gerekiyor.
Doğru. Doğru. Burada anlaşıldığı gibi sevgili Emir diyor ki Sayın Ali Koç'a da Sayın Erol Bulut'a da taraftarın biraz zaman vermesi, sabır etmesi gerekiyor diyor.
Kesinlikle.
FBİAD'a gelelim. Derneğimizin son zamanlarda bütün etkinliklerinde aktif olarak seni görebiliyoruz.
Hı hı.
Bu işe bir emek ve camia veriyorsun. Biraz da FBİAD'da tanışman nasıl oldu? Dernekle ilgili şimdi oradan baktığında nasıl görüyorsun? Neler yapmak istiyorsun dernek içerisinde? Biraz da bu görüşten almak isterim.
Tabii. Şimdi benim dernekle tanışmam aslında ilk açıldığı dönemlere yakın.
Hı hı.
Güven Başkan'la bir sosyal medyadan takipleşiyorduk. Fakat hani benim işte okul neticede üniversite öğrencisiydim. Hani halihazırda kendi startup'ım yoktu.
Hı hı.
Hani ne vasıfla katılacağım bu <laughs> derneğe diye düşünüyordum açıkçası.
Yani
Hani öğrenci olarak bir iş adamları derneğine katılmak benim için biraz şeydi.
tam oturmadı o zaman belki tam.
Tam oturmamıştı o dönemler. Bundan işte kaç 3-4 ay, 2-3 ay olmuştur herhalde üye olalı.
Oldu. 3 ay olmuş aşağı yukarı.
Olmuştur. Güven Başkan'a mesaj attım Instagram üzerinden. Dedim başkanım dedim vakti geldi, ben artık üye olmak istiyorum dedim.
Hazırım artık.
Ben hazırım dedim. Başkan sağ olsun elinden gelen yardımları yaptı. Ben de çok hızlı bir şekilde üye oldum zaten.
Ve çabuk adapte oldun.
Ve çok çabuk da adapte oldum. Sanki yıllardır tanıyormuşum gibi herkese.
Tanıyorsun diyor.
Öyle bir
O tabii yani o derneğin bizim o bu program adından da geldiği gibi o işte aileyiz, işte geçenlerde yaptığımız etkinlikler, şimdi bunu dernek yönetimimiz bir geleneksel hale getirip o kaynaşmayı sağlayacak işte konuklarımız oldu geçen hafta biliyorsunuz Tuncay Şanlı ve Harun Erdenay gelmişti.
biz bir aileyiz.
Dolayısıyla bu tür ortamlar özellikle uzun süre pandemiyi yaşadıktan sonra bir araya gelince sosyalleşmek için çok önemli oluyor. Peki derneğin en genç üyelerinden birisinin mutlaka dernek başkanımız ve yönetimimiz de sizlere her türlü önerilerini her zaman büyük bir önemle önem veriyor, dinliyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Fbiad'la ilgili düşünceleri neler? Yani neler orada hayal edersin, neler yapmak istersin?
Yani şu, şöyle söyleyeyim, benim aslında buna girmeden önce derneğe üye olma hikayem benim çok komik. Ben babamdan gizli üye oldum.
Öyle mi? Ha, bak onu bilmiyorduk.
Tabii benim babam şimdi kendini <laughs> izliyorsa ona da selam olsun.
Bir itiraf geldi.
<laughs> Şimdi şöyle, kendini dernek üstü olarak kabul ediyor babam.
Hı.
Hani herhangi bir bağlantı kurmak istemiyor. Benim de öyle olmamı düşünüyordu. Fakat tabii işler öyle olmadı.
Olmadı.
Ben hani kendisine göre daha sosyalim, daha hani böyle aktif bir rol almak istiyorum. Buna da genç yaşta buraya FBİAD'a üye olarak başladım. Üye oldum, babamın haberi yok.
Haberi yoktu.
Hatta kulakları çınlasın Ahmet abi, yönetim kurulu <laughs> üyemiz bizim.
Ahmet Demirel, evet.
Şimdi en genç üye olduğum için kendisiyle de tabii biraz yaş farkı var. Çok fazla bir şey yok ama hani beni şöyle bir şantaj yaptı bana. Dedi ki bana amca dersen ben babana arar şikayet ederim. Hani üye olduğunda söylerim dedi dernek.
<laughs> Evet Ahmet Bey, gördün.
Bu tarz bir şey.
Bütün belgelerimize geçiyor.
Evet, yani onu da itiraf edeyim burada üyelerimiz konuyu <laughs> bilsin, yakından vakıf olsun. Bir akşam babamla çok keyifli bir yemek yiyoruz. Artık hani ortamda ısınınca bir anda şak diye söyledim.
<laughs> Zamanı geldi dedi.
Dedim baba dedim ben derneğe üye oldum, haberin olsun diye. Yani çünkü onda çevresi geniş ama pek şey yapmıyor. Ne yapsam bir şekilde kulağına gidiyor haber.
Zaten biliyor mu dedi.
Tabii Bozkurt abi, Bozkurt Yılmaz babamın çok hani yakın dostlarından, tribünden biz de şeyiz. Hatta ondan da yardım istedim. Dedim hani bir şey olursa sen devreye girersin dedim. O da sağ olsun her türlü yardımı yaptı. En sonunda babama kabul ettirdik yani şeyi, dernek üyeliğini. Sorunsuz o konu kapandı. Şöyle FBİAD'ı ben hani hakikaten her bir üyesi sanki uzun yıllardır tanışıyormuşuz gibi. Bunu daha önce de söylemiştim.
Evet.
Gerçekten ciddi bir samimiyet, dostluk. Hakikaten biz bir aileyiz dernek içinde. Gerçekten de çok şahane bir his. Asıl katılma sebeplerinden birisi şuydu. Fenerbahçe değerlerine sahip çıkan bir derneğiz.
Hı hı.
Gerçekten hani olması gereken bu. İtibarsızlaştırmayan, sahip çıkan. Hani son dönemlerde ben çok görüyorum karalama, kendi değerlerimiz. İtibarsızlaştırıyoruz, karalıyoruz, şey yapıyoruz. Hani bunlar çok gereksiz.
Doğru.
Fakat Fbiad buna çok önem veren ve kendi değerlerimize sahip çıkıyor. Ve bu benim çok hoşuma gitti ve ben bu noktada hani kendi akranlarıma da örnek olmak adına aslında dernekte bu tarz bir rol almak istiyorum.
O zaman buradan Güven Başkan'a mesaj geliyor.
Güven Başkan'a da ona da bir mesaj verelim.
Diyor, programımız bol mesajlı oldu sevgili izleyenler. Dedi ki ben çalışmaya hazırım.
Ben söylemiştim ama.
Sevgili Emir, çok teşekkür ederim. Gerçekten hem Fenerbahçe sevgini hem de <laughs> FBİAD'la ilgili düşünce bizlerle paylaştın. Son olarak izleyenlere vermek istediğin, söylemek istediklerin varsa onları almak isterim.
Son olarak aslında konuşmamın başında da söylediğim gibi bu sene çok güzel bir sene olacak hepimiz için, Fenerbahçe için. Sadece sabır, ya sabrın sonu selamettir. Biz huzurla bu sene her kulvarda şampiyonluğu kazanacağımızı düşünüyorum. Sizlerden tek ricam sabırlı olmanız. Hani başka bir şey istemiyorum. Biz bunun sabırsızlığımızdan çok şey kaybettik. Çok şampiyonluklar kaybettik. Sabredelim. Sabrın sonu selamettir diyorum.
Sevgili izleyenler, Biz Bir Aileyiz de, benim ilk programımda Biz Bir Aileyiz de sunmaya başladım. Sevgili Emir'in evine konuk olduk Acarkent'te. Gördük ki Fbiad sevgisi bazen babadan bile gizli üye olunacak derecede büyük bir <laughs> sevgi var. Bol itiraflı ve bol mesajlı bir program oldu. Ben bizi misafir ettiği için çok teşekkür ediyorum ekibim adına ve kendi adıma.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Bir başka Biz Bir Aileyiz de yine bir üyemizi sizlerin karşısına getirmeye devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.